Ek fiiller birleşik zamanlı fiil oluştururken cümleye terk edilmiş alışkanlık, küçümseme, gerçekleşmemiş niyet, gereklilik, kesinlik, şart, başkasından duyma, olasılık anlamları da katabilir. Buna göre ek fiil aşağıdaki cümlelerin hangisine gerçekleşmemiş niyet anlamı katmıştır? A. Ailenden izin almadan gençlik kampına yazılmamalıydın cümlesinde bir şeye niyet edip onun gerçekleşmemesi söz konusu değildir. B. Hafta sonu hava güzel olursa göl kenarına piknik yapabil- göl kenarında piknik yapabiliriz cümlesinde yine bir şeye niyetlenip onun gerçekleşmemesi anlamı söz konusu değildir. C. Geçen yıla kadar her yaz en az üç haftalığına çadır kampına giderdik cümlesinde eskiden giderdik, artık gitmiyoruz anlamı var. Gerçekleşmemiş niyet değildir bu da. D seçeneğinde cuma akşamı apartmandaki arkadaşlarla birlikte basketbol maçı izleyecektik. Böyle bir niyetimiz vardı ancak bu niyetimiz gerçekleşmedi, izleyemedik anlamı taşıdığından sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. Ek fiillerin görevlerinden biri eklendikleri basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı yapmaktır. Örneğin okumuş fiili sadece görülen geçmiş zaman eki aldığı için basit zamanlı bir fiildir. Okumuştu fiili ise ek fiilin hikaye birleşik zaman ekini alarak birleşik zamanlı fiil olmuştur. Birleşik zamanlı fiil oluşturan ek fiiller cümleye gerçekleşmemiş niyet, terk edilmiş alışkanlık, küçümseme, olasılık anlamları katar. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil cümleye yay ayraç içinde verilen anlamı katmamıştır? A. Ödevlerini yetiştirmek için iki gece uykusuz kalmışmış ifadesinde söylenene inanmama, küçümseme, alay anlamı söz konusudur. Kesinlik değildir. Dolayısıyla yanlış gösterilmiştir. Dün gece yirmi iki otuzda buradan hareket eden tren bu saatlerde Kars'a varmıştır. Varmış olma ihtimali var anlamı taşıyor cümle, yani olasılık doğrudur. Geçen hafta sonu bizim çocukları yukarı mahalledeki tatlıcıya götürecektim cümlesinde götürecektim ancak götüremedim Böyle bir niyetim vardı ancak olmadı anlamı taşıdığından gerçekleşmemiş niyet doğru yazılmıştır. Madem derslere girmeyecektin, öncelikle öğretmenine haber vermeliydin cümlesinde geçmişte yapılması gereken zorunluluk ifadesi vardır. Öğretmene haber verme zorunluluğun vardı ve bunu geçmişte yapman gerekiyordu. Anlamı taşıdığından bu da doğru belirtilmiştir. Ancak A seçeneği yanlış belirtildiğinden sorunun doğru cevabı A'dır.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik zamanlı fiil kullanılmamıştır? Bana kulak verseydi hata yaptığını fark edecekti. Verseydi. Burada hikaye birleşik zamanlı bir fiil var. Edecekti yine ecek, acak ve ti ekiyle hikaye birleşik zamanlı bir fiil var. Okul idaresinin duyurusuna göre bundan sonra kimse arka kapıyı kullanmayacak. Kullanmayacak basit zamanlı, kullanacak. Gelecek zamanla çekimlenmiş basit zamanlı fiilin olumsuzudur. Şuraya basit zamanlı diyelim. Hanımefendi sabah erkenden kalkarsak kahvaltıyı hazırlamamızı buyurdu. Kalkarsak. Burada hem geniş zaman eki hem de S S A şart eki var. Bu da birleşik zamanlıydı. A seçeneği, C seçeneği de birleşik zamanlı. D'ye bakalım. Ağabeyim o yıllarda hem okuyor hem de bir lokantada garson olarak çalışıyormuş. Hem şimdiki zaman eki hem de rivayet birleşik zaman ekimiz var. Bu da yine birleşik zamanlı. Doğru cevabımız basit zamanlı olduğu için B seçeneği.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi şimdiki zamanın rivayeti ile çekimlenmiştir? Şimdiki zamanın rivayeti bir fiile önce şimdiki zaman eki olan yor, sonra da duyulan geçmiş zamanı eki olan miş ekinin eklenmesiyle şimdiki zamanın rivayeti yapılır. Yani aradığımız seçenekte fiil artı yormuş şeklinde bir yapı bulmamız isteniyor. Bu büyük yardımı yapan kişi dünyaca ünlü bir yazarmış. Burada yormuş yok. Esin bu yılki okul tiyatrosunda başrolde oynayacakmış. Yine yormuş yok. Eskiden resim yapmaya başlamadan önce karikatür de çizermiş. Yormuş yok. Çeşit, şiddetli yağmur veya kar yağınca belediye otobüsleri öğrencileri evlerine kadar ücretsiz bırakıyormuş. Aradığımız seçenek D seçeneği sorunun doğru cevabıdır.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil bu dizelerde geçen altı çizili sözcükteki ile aynı görevde kullanılmıştır? Dizelerde ben gidersem sazım sen kal dünyada, gizli sırlarımı aşikar etme, lal olsun dillerin söyleme yalan, garip bülbül gibi ahuzar etme dizelerinde altı çizili sözcük gidersem. Buradaki görevine bakarsak ek fiilin gitmek fiili, er geniş zaman, s dilek şart kipi eki ve m birinci tekil kişi ekidir. Yani bu ek fiilin bu sözcükteki görevi fiili birleşik zamanlı fiil haline getirmektir. Aradığımız görev bu olmalı. A seçeneğinde dışa dönük zekaya sahip kişi grup içinde öğrenir ve iletişimi güçlüdür ifadesinde güçlüdür ek fiil ismi yüklem yapma görevinde, aradığımız cevap bu değil. Bir yazarın duygu ve düşüncelerini ifade etmek için kendine özgü geliştirdiği anlatımı onun üslubudur cümlesinde üslup sözcüğü ek fiil sayesinde yüklem olmuştur. Yani ismi yüklem yapma göreviyle kullanılmıştır. Birleşik sözcük oluşturmamıştır. İyi bir anlatıcı olmak için işi anlatmaktan keyif alacağınız kısa ve basit bir öykü ya da masalla başlamanızda yarar var cümlesinde var sözcüğü yüklemdir ve burada da aslında vardır ek fiilin geniş zamanı yine bir ismi yüklem yapma göreviyle kullanılmıştır. Ek fiil aradığımız bu da değil. Soyu tükenmekte olan kızıl pandaların Çin kızıl pandaları ve Himalaya kızıl pandaları olmak üzere iki alt türü olduğu biliniyordu cümlesinde biliniyordu sözcüğü, bilinmek fiili yor ve du iki tane birden kipeki alarak birleşik zamanlı fiil oluşturma görevini yüklenmiştir burada ek fiil. Aradığımız cevap budur. Sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. Ek fiiller birleşik zaman oluştururken cümleye terk edilmiş alışkanlık, küçümseme, gerçekleşmemiş niyet, olasılık gibi anlamlar katabilir. Aşağıdaki tabloda ek fiilin cümleye kattığı anlamlar işaretlenmiştir. Tablonun kaç numaralı satırında yanlışlık yapılmıştır? İş yerinizden izin alabilseydim, evi taşımana yardım edecektim cümlesinde böyle bir niyetim vardı ancak gerçekleşmedi anlamı vardır ve doğru işaretlenmiştir. Arkadaşlarınla tatile gitmeden önce bunu ailenle konuşmalıydın cümlesinde gitmeden önce yani geçmişte konuşma zorunluluğun vardı ancak bunu yapmadın anlamı var, yani doğru işaretlenmiş. Yerinden kalkmaya üşenen kız iki katlı evi bir saatte temizlemişmiş ifadesinde mişmiş yani kız yerinden kalkmaya üşeniyor ama evi nasıl temizleyecek anlamında küçümseme söz konusudur ve doğru işaretlenmiştir.
Geçen yaz tenis kursuna başlamayı düşünüyordum cümlesinde düşünüyordum ama yapmadım anlamı var. Terk ettiğim bir alışkanlık söz konusu değil çünkü tenis benim bir alışkanlığım değil. Başlamadım çünkü anlamı var. Dolayısıyla burada yanlış işaretlenmiştir. Sorunun doğru cevabı D seçeneğidir.